Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dün Grom günü 6 gün sonra demişlerdi ya, 6 gün sonra gelip ama almışlardı. Hileyle yazmıştım. İzleyenler var mı bilmiyorum ama izleyebilirler. Ben onu bilmiyordum. Benim önceden kupam 500, 600 müydü, 500 müydü neydi o videoyu çektiğimde arkadaşlar. Şimdi 800. O kupayı açtım. O kupayı açtım ve etkinlik geldi. Yani bana bir mücadele geldi arkadaşlar. Mücadelede Grom'u veriyordu. 9 maç oynayıp. Ben de o maçı kazandım ve Grom'u aldım. Şu an o Grom'u olan kişilerden çok özür diliyorum. Hileyle dedim. Bilmiyordum önceden. Bakın arkadaşlar. Önceden bilmiyordum. Ben bunu önceden bilmiyordum arkadaşlar. Canım hep bitti ama canınız bitse bile bir tane elmasa tekrar oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Grom'u veriyor burada. Normalde Grom 6 gün sonra gelecek de neyse. Arkadaşlar hadi gelin bir tek hesaplaşma maç girelim. Bakalım neymiş. Ben oynadım. Güzeldi. Hatta beğendim. Colt'u, Shelly'yi, Nita'yı hep alıyor falan. Ulu da alıyor. Onu söylemeyi unuttum. Yakından alamıyor da alıyor yani. Duvar arkası alıyor. Siz de oynamak istiyorsanız Grom'la. Arkadaşlar Grom'la oynamak için o mücadeleyi kazanmanız lazım. Arkadaşlar bu arada bedava veriyor. Yani süreliğine de vermiyor. Nita mı? Hayır ya, of ya, neyse üçüncü olduk. Arkadaşlar bu arada Grom aldığınızda şöyle bir şey daha oluyor. Grom aldığınızda Grom'la 10 maç oynayıp kendinize şey yapabiliyorsunuz. Kendiniz ne diyor? 1000 tane jeton alabiliyorsunuz. 10 maç kazanmanız lazım. Ben onu aldığım zaman hemencik bitirdim. Bakın bende Rico yok. Penny var. Bir de Daryl var. Kuşatmaymış. Hadi oynayalım.
Arkadaşlar bakın şu Dynamite şeydi. Dynamite'ı alanlar mı ne oynuyormuş herhalde. Bakın.
Sanki şunu yapıştırır mısın?
Bir kasa. Şu an olmaz. O ne ki? O dövme değil.
Ne?
Bilmiyorum.
Yapışkan.
Aa arkadaşlar onlarda da Grom var. Şansa bakın. Arkadaşlar. Grom vs Grom. Ya boşuna attım ultiyi ya. Efendim. Tamam. Evet arkadaşlar yenileceğiz. Onlar 10 yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar 14 oldular. Edgar'ı yakından ultiyle alıyor. Başka hiçbir türlü alamıyor. 18. Yok artık. Yenildik ya. Olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kamerayı dersek. Neyse. Arkadaşlar benim eski takımım. Eski kulübüme girelim hadi.
Evet arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Benim eski hesabım 894 değil arkadaşlar bu. Bakın arkadaşlar 34 karakter gitti. 34 tane karakter vardı. Onlar da gitti. Benim bir sürü hesabım var. Biri şu. Biri de şu. İki tane var da bir sürü yani. Öbürlerinin kulüpte değil. 40.000 kupa isteklendirdim. Başkan bakın şu Spike. Ben üyeyim. Bunun karakteri var lan bende. İkisi bunlar hazır. 12 falan. 13'müş. Ben bunu 129 kupaya getirdim. Bakın arkadaşlar. Dünkü şeylerden çok çok daha özür diliyorum. Tekrardan. Şimdi arkadaşlar savaş topu oynayalım. Savaş topunu da oynayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Harry Potter'ı aldık yani Shelly'e. Yine Jessie'yi aldık bu sefer. Hadi be. Shelly'yi tam alıyordum. Son anda kurtardım. Of be. Ben adamım adam. Hayır. Mortis koş.
Hadi be. <coughs> Şöyle biraz. Yes arkadaşlar, aldık. Asel, benim kitabımı odadan babaya götür.
Bunu nereden buldun? Onu nereden buldun?
Ama Ömer verdi.
Aa, Ömer mi verdi?
Arkadaşlar boşuna ulti gitti ya.
Arkadaşlar arkadaşlar biberi var.
At. Gol. Yendik arkadaşlar 2-0. 2-1. Ve yıldız oyuncu olduk. Evet arkadaşlar. Brawl Stars'ı Pro'lar daha sonra direkt. Arkadaşlar son biraz daha kasmamız lazım. Brock'u da almam lazım belki. Bu videoda Brock'u almaya çalışalım bir. Brock'u alalım. Ama video çok uzun olunca niyeyse YouTube yükleyemiyorum arkadaşlar. YouTube yükletmeme izin vermiyor. Bilmiyorum. Hadi. Onlardan iki kişi oynamıyor galiba. Tamam. Hayır. Uf be. İki kişiyi aldım. Ve arkadaşlar 2-0 bu maçı da kazandık. Ve yine yıldız oyuncuyum. Ve arkadaşlar 100 tekrar <coughs> yüzlük tekrar aldık. 50 kupa veya 60 kupa kassak bize yeter mi ki ya? Ey. Hava attık. Hava atmanın sonu bu oldu.
Bizim takım ne yapıyorsunuz ya? Yes be, ikimiz de birbirimizi aldık. Hadi çevirmemiz lazım bu maçı. Yok ya, koruyorlar. Hadi be, varlığı aldım. Bizim takım tek topun peşinde ya. Baksana. Neyse oynamayı bilmiyor. 2-0 yenildik. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar son maçımızı da atalım. Bir kutuyu alalım. Tamam mı arkadaşlar? Videoyu bitireceğim. Ne oldu?
Yemek.
Yemek mi? Tamam. Şu maçımda oynayayım, geliyordu. Arkadaşlar yine daha. Hadi be. Bu yakından alamıyor ama. Yes. 2-0 kazandık. Ve arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Yarın sabah bir daha atacağım video. Saat kaçta bilmiyorum, atarım işte. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.